Acaba gerçekten kendimizi ne kadar tanıyoruz? Başımıza gelen olaylar, durum ve duygular bize ne anlatmaya çalışıyor? Peki yaşadığımız her anın içinde sizce nasıl bir imtihan olabilir?
Yaşadığımız korkular, öfke ve değersizlik duygusu gerçekten bize mi ait?
Kendinize hiç koşulsuz şartsız kim sever beni diye sordunuz mu?
Tüm bunları hatta
İçindeki gücü fark etmek istiyorsan mutlaka bu kitabı okumanı rica ediyorum. Koşulsuz Şartsız Kim Sever Beni? Sevgili Nursel Eroğlu'nun kitabı. Şiddetle tavsiye ediyorum.
Koşulsuz şartsız kim sever beni diyorsanız çok kıymetli dostum sevgili Nursel Eroğlu'nun kitabını alıyorsunuz. Bu beş yılda hazırlanan büyük bir birikim, yaşanmışlık, bütün tecrübelerin bir araya gelmesinden e, oluşmuş muhteşem bir eser. Hem bilimsel olarak gerçekten güzel bir tecrübe var içinde, hem de yaşanmışlıklar olarak e, bakalım kim seviyormuş koşulsuz şartsız bizi, burada öğreneceğiz. Sağ olun.
Son günlerde elime çok güzel bir kitap geçti. Çok güzel bir kitap ve bunu genç bir insanın yazması bana umut verdi yarınlar için. Kitabın adı Koşulsuz Şartsız Kim Sever Beni? Size bu kitabı okumanızı öneriyorum. Ee, okursanız içinde bildikleriniz, bilmedikleriniz, düşündükleriniz, düşünmeniz gereken birçok şeyi bulacaksınız. Sevgilerimle iyi okumalar.
yediden yetmişe herkesin okuması lazım. Özellikle annelerin, babaların okuması lazım. Seni tebrik ediyorum. Gönülden kutluyorum.
Koşulsuz şartsız kim sever beni? Nursel Eroğlu gerçekten çok akıcı bir dille herkesin kendini bulabileceği bir eser yazmış. Herkese tavsiye ederim.
Merhabalar. Ee, size harika bir kitaptan bahsetmek istiyorum. Koşulsuz Şartsız Kim Sever Beni? Sevgili dostum Nursel Eroğlu'nun beş senede çok özenerek hazırladığı bu kitabı sizlere şiddetle tavsiye ediyorum.
Kitap okumak istiyorsanız, kitap okumayı seviyorsanız bu kitabı mutlaka okuyacaksınız. Hem okuyacaksınız hem de sosyal yardımda bulunacaksınız. Mutlaka okuyun.
Hayat amacımızı, değerlerimizi sorgulatan rehber bir kitap.
Mutlaka tüm okullarda dağıtılması gerek.
Şimdiden hayırlı yolculuklar dileriz.